Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size sıfırdan S M M panel nasıl kiralanır, daha sonra kiraladığımız S M M panel nasıl kurulur onu göstereceğim. Diğer videolarımdan farklı olacak, site farklı, ücretlendirme farklı. Sonuna kadar izlemeniz daha sağlıklı. Servis çekme ve diğer detayları, açıklama çekmeyi, her şeyi göstereceğim tek videoda. Önce açıklamada verdiğim site social nitro nokta app, social nitro nokta app şeklinde yazılıyor. Açıklamaya bırakacağım zaten. Kayıt oluyoruz. Kayıt olurken girdiğimiz bilgiler, e, e-mailiniz doğru olsa yeterli. Şifre sıfırlama vesaire gibi aşamalarda sorun yaşamamanız adına. Benim bir üyeliğim var. Hızlı bir şekilde giriş yapıyorum. Bu tema vesaire bunların hepsini ayarlayacağız. Şimdi e, biz ilk önce kiralama yapalım. Sol tarafta çift panel kısmına geliyoruz. Şimdi diyor ki alan adınız diyor. Bizim bir domain adresimiz var mı? Eğer bir domain adresiniz varsa mesela işte örnek nokta com, işte falan filan nokta com, falan filan nokta net, her neyse domain adresiniz varsa domain aldığınız firmaya gidiyorsunuz. D N S adreslerini bununla değiştiriyorsunuz. Şu ikisiyle değiştiriyorsunuz. Orada dört beş tane, dört tane olur genelde. dört tane D N S gireceğiniz alan olur. Oradaki iki tanesini siliyorsunuz. dört alan olur. dörtten iki tanesi dolu olur. İlk ikisini siliyorsunuz. Bunları ekliyorsunuz. Geri kalanı boş olacak diğer ikisi. Eğer Cloudflare kullanıyorsanız buradaki I P'yi de kullanabilirsiniz. Şimdi domain adresiniz var sayıyorum. Böyle yaptınız. Domain adresiniz yoksa destek kısmına geliyorsunuz. Ee, domain adresim yok diyorsunuz. Talep oluşturuyorsunuz. Oluştursun hemen. Burada ücretsiz domain var. Buraya basıyoruz. Ee, burada diyor ki işte bunlardan birini seç diyor. Sana diyor kurayım diyor. Ben hemen en baştakini seçiyorum. Ee, çift panel kısmına geliyorum. Yapıştırıyorum. Piyanist bana bırak olsun. Buradan Türk lirasını seçiyorum. Sipariş ver diyorum. Piyanist bana bırak nokta S M M. Sitemiz aktif değil. Şimdi e, aktif olacak. Çift panel kısmını bir yenileyim. Bakın kurulum için bekleniyor. Bekleyeceğiz. Ben videoyu durduracağım. Ee, tekrardan açacağım. Ee, domain D N S'leri oturduğu zaman, ya şu an zaten onların domainini kullanıyoruz. D N S ayarı yapmamıza gerek yok ama e, siz aldığınız zaman on beş dakika içerisinde kurulacaktır otomatik zaten. Şimdi videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, sayfayı yeniledim ben. otuz gün sonra bitiyor diyor, kurulum yapılmış. Şöyle bir F beş atalım. Sitemiz geldi. Şimdi ne yapmamız lazım? Biz adminiz abi. Admin olduğumuz için slash admin'den bir girelim. Evet. Şimdi admin. Şifremiz bu. Yapıştırdık, girdik admin paneli. İlk yapmamız gereken şey güvenliği sağlayabilmek için şifremizi bir değiştirelim. Benim internet bir tık yavaş. Bakın browser kaynaklı da neyse işte. Şifreyi değiştir diyoruz. Buradan basıp rastgele random bir şifre oluşturun. Daha sonra bunu kopyalayın. Şimdi atacak bizi oturumdan çünkü.
Yapıştırdık, giriş yap dedim. Şimdi bizim ilk yapmamız gereken, şunu bir siyah alayım. İlk yapmamız gereken ne yapacağız abi? Aldık panelimizi, para kazanmamız lazım. Hemen bir satış işlemine bir başlayalım. Satış nasıl yapacağız? Ayarlar, ondan sonra sağlayıcılar. Hemen bir sağlayıcı ekleyelim. Geldik buraya. Bu herhangi bir panel olabilir ama tavsiyem buradan çekmeniz. Başka bir siteden de çekebilirsiniz. O size kalmış. Bura opsiyonel. A P I U R L'ini kopyalıyoruz. Yapıştırdık. Geldik buraya. Buradan yeni A P I key diyoruz. A P I key'i kopyaladık, yapıştırdık. Sağlayıcı ekle diyoruz. Tık, sağlayıcımız geldi. Şimdi servisler kısmına giriyoruz. Diğer sitelerde, diğer scriptlerde amele gibi ilk önce kategori oluştur, sonra servis çek, sonra tekrar kategori oluştur, sonra servis çek gibi bir durum var. Bunda öyle bir muhabbet yok. Otomatik servis çek diyorsunuz hocam. Buradan çekiyorsunuz. otuz beş kar koyalım yüzde. Tamam diyorum. Okey diyorum. Elimi mouse'dan, bilgisayardan, klavyeden, her şeyden çekiyorum. Telefondan, neyden kullanıyorsanız artık. Tak, otomatik çekti servisleri. Kusursuz bir şekilde saniyesinde çekti. Bunu normalde yapacak olsanız saatlerinizi alacak. Bak beş dakikada, beş dakikada bin dokuz yüz iki bin tane servis çekti. Otoservis açıklamamızı da çekelim. Yapıştırdık otoservis açıklamasını. Elimi çektim, basmıyorum sağa sola bozulmasın. Otoservisleri de açıklamasını da çekti. Şimdi servislerimizi çektik. İkinci işimiz ne olacak bizim? Adamlardan para almamız lazım. Ayarlar kısmına giriyoruz. Ödeme yöntemleri. Burada elli tane var bak. Payeer, Payone, Shopier. Benim tavsiyem Shopier ve Payeer'dan birisidir. İkisi de mi yok? Yaşınız mı yetmiyor? Buradan banka ödemelerini düzenle diyorsunuz. Buraya ondan sonra yazıyorsunuz banka hesaplarınızı. Ne veriyor size? İşte pay, şey adınızı yazıyorsunuz. Adını siz getirin. Papara I D'nizi yazıyorsunuz. Papara I B A N'ınızı yazıyorsunuz. Bu bakiye ekle kısmında şuraya seçenek çıkıyor. Orada adamlar şey yapıyor. Adını siz getirin. Ee, çok kısa bir şekilde size para gönderebiliyor. Daha sonra ödeme bildirimi yapabiliyor oradan. Şimdi modüllere geldik. Burada işte çift panel sistemi var. Ee, referans sistemi var. Buradan size uygun olan modülleri şey yapabilirsiniz. Aktif edebilirsiniz. Referans sistemi var. Mesela etkinleştirelim. Ondan sonra bir de temayı değiştirelim. Temanın bir dakika. Ee, temadan önce buradan göstereceğim ne var? Şöyle düşünüyorum. Ayarlar. Ha, metin değiştir. Şimdi siz bir servis çekiyorsunuz. Nereden çektik biz az önce servisleri? Buradan çektik. Burada servisler hangi dil? Türkçe. Gördüğünüz gibi Türkçe. Şimdi İngilizce olduğunu şey e, tamam Türkçe. Şimdi siz İngilizce satmak istiyorsunuz. Yani yabancı müşterilere satmak istiyorsunuz. Buradan karşılık gelen kelimeleri alıyorsunuz. Mesela kalite, quality demek İngilizce'de. Buraya kalite yazıyorsunuz. Mesela şuradan yeni satır ekle diyelim. Tamam mı? Buraya kalite yazıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum regex çalışsın diye.
Quality yazıyorum. Güncelle diyorum. Şimdi servisi bu otomatik çektirme sistemi var ya. Servis çektiği zaman servisin yanına otomatikman dilini de ekleyecek. Yani siz tek tek her dile çeviri yapmayacaksınız. Buraya geldiniz. Servis düzenle dediniz. Bakın gördünüz mü? Zaten default panelde olan sistem. Bak Türk'ü Turkey diye çevirmiş. Diğerleri yok. Diğerleri yok. Neden yok? Çünkü boş. Sadece İngilizcesi yapılmış. Siz bunu kendi kafanıza göre editleyip tüm herkese satış yapabilirsiniz. Bu hiçbir S M panelde yok. Perfect'te de yok. İşte diğer ismini e, hatırlamadığım panel script yazılımlarında da yok. Buradan bir satış yaptığınız zaman çift panel. Siz de hani biz az önce buradan aldık ya. Siz de buradan alıp hani sadece servis değil adamların çift panel sisteminin de satışını yapabiliyorsunuz. Bayilik sistemini de, yani çift panel bayilik sistemi var. Çift panel deyip duruyoruz da. Onun şeylerini görebilirsiniz buradan. Fiyatını belirleyebilirsiniz ayarlardaki modüller kısmından. Şuradan düzenleyip deyip şey yapabilirsiniz. Ya bu genel kısmı benim en sevdiğim. Şimdi bunu ben açıyorum yan ekrana. Bir destek talebi mi geldi? Buraya hemen sayısı artıyor. İşte bayi, bayi mi geldi? Sayısı artıyor. Bir de buna iki kere tıklayınca bunların üzerine bu böyle şey yapıyor. Ça- böyle charts'a dönüyor şeye. Grafiğe dönüyor. Hoşuma gidiyor benim. Bu hem panelin yönetimi açısından hem de sizin e, işi kavrama açınızdan gayet önemli. E, geri kalan kısımda çok bir mevzuat yok. Ha şey ayarlar, e, modüller, destek sistemi. Şimdi az önce ücretsiz domain yazdık hatırlıyorsanız. Bize cevap verdi sistem otomatikman. Aynı bu Discord'daki komut sistemi gibi, bot sistemi gibi. Burada parametreler var. Bu parametrelere göre siz kendiniz hazır komut oluşturabiliyorsunuz. Başka gösterebileceğim görünüm kısmından diller var. Dilleri özelleştirebiliyorsunuz. Ee, menü. Buradan menüleri açıp kapatabiliyorsunuz. üç sayfa var size ekstra tanımlanan. Ee, bu üç sayfaya işte ekstra bilgi yazabiliyorsunuz. Duyuru paylaşabiliyorsunuz. Ee, pop-up vardı şurada bir. Pop-up'lar. İşte giriş yapan kullanıcılar, giriş yapmayan kullanıcılara diye. Üyelik seviyeleri var. Üyelik seviyesi ne işe yarıyor? Şimdi siz e, atıyorum bir müşteriniz var. Çok sipariş oluşturuyor. Ya da genel olarak bir şey yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki altın seviyesi olsun. Adam iki yüz T L harcadığı zaman ona ben bir yüzde on indirim yapayım diyorsunuz. Adam iki yüz T L harcadı ya sizin sitenizde. Otomatikman tüm servislerde yüzde on indirim olmaya başlıyor. Ondan sonra e, para birimleri otomatikman kur olayı var. Yani adam sizin dedim ya servisler İngilizce yapabiliyorsunuz. Artı kur olayı da var. Yani adam orada U S D T karşılığında, Euro karşılığında, işte Ruby, Azerbaycan şeyi, manat karşılığını görebiliyor.
O konuda da bir sıkıntı yok. Ee, ödeme yöntemi, modülü, entegrasyon, bildirimler, bonuslar. Sizin e, burada fazla alakadar eden, hadi bonusları da göstereyim, anlatayım. Buradan bonus ekliyorsunuz. İşte eğer PayTR ile para yatırırsa işte e, kaç, ne kadar yatıracak mesela yüz T L. yüz T L yüzde üç, üç bon-, yüzde üç bonus versin. Yani ne oluyor? E, üç T L bonus şey yapıyor. yüz T L'de yüz T L'nin yüzdesi yüzde üçü üç T L yapıyor işte. E, adam yüz T L para yatırdığı zaman yüzde üç bonus ekliyor. Yüzdeyi siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bildirimler kısmından işte bu durumlarda size bildirim gidecek şekilde buradan S M T P ayarlarınızı güncelleyebiliyorsunuz. İsterseniz NetGSM gibi, e, operatörlerden de S M S A P I'si alabilirsiniz. Buradan işte kaç, kaç kişisiniz mesela, atıyorum elli kişisiniz. E, şöyle elli kişi nasıl bir örnek oldu ben de bilmiyorum da. iki kişisiniz mesela. iki kişiye birden bu bildirimler gidecek. İşte yeni ödeme bildirimi vesaire, yeni destek talebi bildirimi. Burada S M T P ayarlarınızı doğru yapmanız gerekiyor. Entegrasyonlar kısmını göstereyim. Burada sizin en çok işinize yarayacak Google Tag, Tag Manager var, Google Analytics var, Google Search Console var, S E O, Recaptcha, sitenizi korumak amaçlı. Bunları da aktif edebilirsiniz. İşte chat, Talk to var mesela, destek sistemi gibi. Bunlar biraz da sizin şeyinize kalmış. Genel olarak sistem böyle. Ben size gösterdim. Ee, bu siteden satın alım yapabilirsiniz. Bundan sonra da bu siteden gelecek gibi videolar. Ee, diğer işte S M M panel videoları vesaire. Ekstra göstermem gereken S M Coin sistemi var mesela. Bu S M Coin sistemi de şuna yarıyor. İşte sizin müşterilerin servislerden alışveriş yaptıkça onlara hani böyle puturuş puan gibi düşünebilirsiniz. Ee, kredi kartlarında puanlar oluyor ya işte cart para, curt para diye. Onun gibi bir sistem. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz bunu. Ee, çekiliş düzenleyebiliyorsunuz buradan. Vesaire. Buraları detaylı okumanız lazım. Bunu çekersem video yirmi beş otuz dakikaya kadar çıkar. Ee, şu özellikler yok. Şu özellik yok. Sosyal medya butonları da şeye yarıyor. Ee, sitenizin şu sağ alt köşesinde butonlar çıkıyor. Buraya iletişim adreslerinizi yazıyorsunuz. Ücretsiz bakiye, ücretsiz bakiye veriyorsunuz. İşte siteye kayıt olur olmaz. Ödeme yöntemleri gösteriyor. Sağlayıcı. Cron zaten otomatik sistem kendi ekliyor. Para birimleri, sistem güncellemeleri. Ee, başka buradan çok eksantrik bir şey yok. Zaten standart bir tema. Bootstrap, e, Perfect'in kullandığı, diğer sitelerin kullandığı standart bir tema. Siz de bu site üzerinden satın alım, satın alım yapabilirsiniz. Bir sorunuz olsa Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Herkes yazıyor, çözüyoruz. Başka ekstra aktarmam gereken bir şey yok. Ee, diğer videolara da bakabilirsiniz. Kanaldaki diğer videolara. Bir tane daha uzun video var. Onu da inceleyebilirsiniz. Belki sabitlerim alta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olursanız sevinirim. Siz destek oldukça sponsor geliyor. Ben de size kaliteli içerik üretmeye çalışıyorum. İyi günler dilerim.